Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games ekranından selamlar. Yine güzel bir konuyla karşınızdayım ve bu bölümde siz değerli izleyenlerin kanalım üzerinden yorum kısmında sorduğu çok fazla sorulardan birisi olan ağırlıkla ilgili bilgiler vereceğim size. Taşıma kapasitemiz 3.0'dan sonra değişti tabii ki. Eski ismiyle Encumbrance, yeni ismiyle Expertise olarak karşımıza çıktı. Ve tabii ki artık yeteneklerimiz de bu anlamda değişti. Bu içeriğimiz tamamen ağırlık üzerine olacak. Ve bütün yöntemleri size göstereceğim. Bunun oldukça işinize yarayacağını söyleyebilirim şimdiden. Ve videoya geçmeden önce sizlerden ricam, lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle yeni videolar geldiğinde sizin de bu konuda bilginiz olacak. Ayrıca Discord kanalım mevcut. Bunu gerek bütün içeriklerin altında açıklama kısmında link olarak sabitliyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanal resminden de sağ köşeden Discord adresime ulaşabilirsiniz. Discord'a katılım sağladığınızda yeni oyuncu arkadaşlar bulabilirsiniz belki birlikte. Bu konuda tabii ki birbirinize destek olabilirsiniz oyunla ilgili. Ayrıca abone olarak, bildirimleri açarak, beğeni yaparak ve paylaşım yaparak bana büyük ölçüde destek olmuş olursunuz. Bunun için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ve bunları da söyledikten sonra şimdi içeriğimize başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken birden fazla yol var ağırlığı düşürmek için. Ben size şu an en pratik ve en hızlı şekilde olanlarını göstereceğim. İlk önce işimiz Armorer Bench ile olacak. Armorer Bench'te yakalayacağınız isimli Armorer'lar bu konuda size yardımcı olacak. Aslında burada Armorer'ların size yardımcı olacağı kısım Bearer çantaları arkadaşlar. Bearer backpack'lerden bahsediyorum. Sol tarafta gördüğünüz gibi carrying capacity, yani taşıma kapasitesinin %51 olduğunu görüyoruz. Bu ağırlığı düşürmekte oldukça işinize yarayacak. Tabi sadece bunlarla bitmeyecek iş. Bunlar için başka objeler de kullanacağız. Onları videonun biraz ilerleyen kısmında göstereceğim size. Şimdi ilk etapta backpack'ten bahsedeyim size. Bunu üretmek için herhangi bir Armorer Bench, level'ının ne olduğu önemli değil. Fakat buradaki en önemli detay isimli bir Armorer yakalamanız gerekiyor. Bench'te şu an gördüğünüz gibi 3 tane Armorer var bende ve hepsi birbirinden farklı bonuslar veriyor. Buradaki baz alacağımız nokta herhangi bir Armorer arkadaşlar. Bonusun ne olduğu önemli değil. Hepsi çünkü şöyle örnekte göstermem gerekirse üst tarafta gördüğünüz gibi hepsi Bearer Backpack üretebiliyor size.
Ve mutlaka bir tane isimli bulmanız gerekiyor. Bununla ilgili lokasyon olarak en azından ekranı şimdi bir resim koyarım. Siz de bu armorer'ları isimli olarak nereden bulabileceğinize, tabii ki random olarak çıkıyor. Bunun altını çizeyim. Belirli aralıklarla gidip oradaki köleleri öldürerek bunun yenilenmesini, yani respawn süresinin yenilenmesini ve yeni kölelerde de isimli köle yakalamayı beklemek zorundasınız. Bunun dışında tabii ki etrafta gezerken de isimli armorer'lara mutlaka denk geliyorsunuz. Ve üretim olarak baktığımızda bir tane light padding ve 30 tane hide istiyor sadece. Yapımı oldukça basit. Ve light padding üretimi de 26 tane hide yani deri, 5 tane de twine istiyor. Bu şekilde bearer backpack üretebiliyorsunuz. Ayrıca durability'si yani dayanıklılığına baktığımızda 586 olarak görüyoruz. Ve bunun dayanıklılığını da arttırmanız mümkün. Advantage Range Forward Kit kullanarak hemen sürükle bırak metoduyla 736'ya çıkarabiliyorsunuz dayanıklılık süresini. İsimli armorer olduğu sürece istediğiniz zaman yeniden üretebiliyorsunuz. Bu çantaları peki üretim dışı bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Bunun için bearer yakalamanız gerekiyor. Etraftaki bearer kölelerini yakalayıp tabii ki bu çantalara sahip olabiliyorsunuz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bazı bearer'lar var. Level 1, Level 2, Level 3 ve isimli bearer'lardan çanta alabiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse hemen Level 1'i base'imize bırakalım. Gördüğünüz gibi direkt sırtında çantayla geliyor arkadaşlar. Ve iç kısma girdiğimizde hemen üst taraftan çantasını alabiliyoruz. Evet, bu şekilde de bearer çantalarına yani backpacklerine sahip olabiliyorsunuz. Yine içine bir tane kit koyduğunuzda dayanıklılığını arttırabiliyorsunuz. Bunun level 1, 2, 3 veya isimli olması fark etmiyor. Hepsi bearer çanta veriyor. Bearer çantaları kullanmayı bilmeyen arkadaşlar için de hemen şöyle bir örnekleme yapayım. Çantayı üst kısım yani kafa kısmını sürükleyip bıraktığınızda kullanıma hazır hale geliyor. Böylelikle taşıma kapasiteniz %50'ye yakın düşüyor arkadaşlar. Evet, bu konuyu tamamlamışken bir diğerine geçelim. Diğeri de pot yaparak ağırlığınızı düşürebiliyorsunuz. Peki hangi potu yapmamız gerekiyor? Bunun için Alchemist Bench'in içine baktığımızda Elixir of Numbing'i yapmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bir ağırlık sembolüyle belirtilmiş zaten. Ve altta da taşıma kapasitesini düşüreceği yazıyor. Bu potu içtiğinizde ağırlığınız 1 saat boyunca %45 olarak düşüyor. Ve alt kısımda istediği materyallere baktığımızda içi su dolu bir şişe istiyor, Alchemical Base istiyor ve 2 tane Frost Lotus Powder istiyor.
Kanalımda lotus çiçekleri ile ilgili nerede bulacağınız ve bunları nasıl toz haline getireceğiniz ile ilgili bir içerik mevcut arkadaşlar. Bunu da açıklama kısmına link olarak koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Ve materyalleri temin ettiğinizde bu pottan oldukça fazla üretebiliyorsunuz. Yanınıza da bir 3-4 tane aldığınızda ve ne zaman kullanmak isterseniz bir tane içerek 1 saat boyunca ağırlığınızı %45 düşürüyorsunuz. Hemen şöyle bir örneğini vereyim size. Alt kısımda kapasitenin %45 düşeceği yazıyor zaten. Bir tane kullandığımda ekranın sol tarafında ağırlığımın %45 düşürüldüğü yazıyor. Bu bilgiyi de sizinle paylaştıktan sonra şimdi son metoda gelelim. Bu da bir yemek çeşidi. Ağırlığınızı %45 düşürüyor. Slotumda da gördüğünüz gibi Lasting Feast'tan bahsediyorum. Sol tarafta %45 ağırlık düşürdüğü yazıyor. Ve aynı şekilde pot gibi bu da 1 saat boyunca ağırlığınızı %45 düşürüyor. Ayrıca bu mükemmel yemek Lasting Feast ile ilgili içeriğim kanalda mevcut. Ve aynı şekilde onun linkini de potlar gibi açıklama kısmının oraya koyarım. Bu iki metoda da mutlaka bakmalısınız. Hem yapım aşaması hem neler yapmanız gerek konular içerikte mevcut ve böylelikle rahatlıkla siz de üretebilirsiniz. Peki potla yemeği aynı anda kullanabiliyor muyuz? Tabii ki kullanıyoruz. Bir tane de yemek yediğimde ağırlığı %45 daha düşürdük. Hem pot hem de yemekten şu an 90 olarak ağırlığımızı düşürdük. %90 olarak. Bu oldukça yüksek bir rakam. Üzerine bir de çantayı giydiğimizde çanta, pot ve yemek toplamda %141 bir ağırlık düşüşüne neden oluyor. Bu da gerek yük taşımanızda gerekse farm yaptığınızda, yani materyal topladığınızda işinizi fazlasıyla kolaylaştıracak. Artı tabii ki yanınıza aldığınız köle ya da diğer hayvanlar ağırlık taşımada size oldukça fayda sağlayacak. Tabii benim şahsi fikrimi soruyorsanız bunun için Bearer kullanmanızı tavsiye ederim. Konusu açılmışken Bearer'larla ilgili şöyle küçük bir bilgi verebilirim size. Seviye 1 köle, yani Bearer'dan bahsediyorum, 10 tane slot veriyor arkadaşlar. Seviye 2 15, seviye 3 20 ve isimli seviye 4 olarak geçiyor. 25 slota sahip. Böylelikle Bearer'ları da taşıma amaçlı kullanabilirsiniz. Evet, bu güzel metotları size gösterdikten sonra şimdi gelelim olayın temeline. İlk yapmamız gereken şey aslında yeteneklerimizle kazanacağımız ağırlık kapasitesi de var. Eski adıyla Encumbrance, yeni ismiyle Expertise olan Attributes'a girdiğimizde alt kısımdaki Expertise'le işimiz var. Expertise kısmının sağ tarafına baktığımızda verdiği yeteneklerle ilgili bilgilendirme yapmış bize. Beasts of Burden kısmı aslında bu işin Top noktası en son seviyede açılıyor. 3 çizgi var burada. Ve burada yazılan bilgi de encumbrance üzerine. Yani aslında burada size olayın püf noktasını söylüyor yeteneklerde. Bu kısma puan verdiğimizde, yeteneği bu kısma kadar verdiğinizde üsttekini seçmenizi tavsiye ederim size. Çünkü fazlasıyla materyal toplayabileceğinizden iki katı toplayabileceğinizden bahsediyor. Bu kısma vereceğiniz her puan ayrıca ağırlık kapasitenizi de yükseltecektir. Bunu da unutmayın. Hemen şöyle fullleyelim. Fullledikten sonra üst kısımda Beast of Burden kısmını aktif hale getirdiğinizde artık taşıma kapasitesiyle ilgili hiçbir sorununuz kalmıyor. Ama benim size tavsiyem şu olacak arkadaşlar. Tabii ki buraya full yetenek puanı verirseniz diğerlerine veremeyeceksiniz. Puanınız azalıyor. İlk etapta en azından buna yarıya kadar puan verin. Yani bu kısma kadar puan verin. Ve diğer yeteneklerinizi de göz ardı etmeyin. Böylelikle oyunda bir denge sağlamış olacaksınız. Çünkü bu işi potla, yemekle ve çantayla da dengelemiş olacaksınız. Ve burada olayı tamamen sizin tercihinize bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gelelim bir bölümün daha sonuna. Bu bölümde size ağırlık kapasitenizi nasıl dengelemeniz gerekiyor, bunun için neler yapmanız gerekiyor, genel bir bilgilendirme yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone olma butonuna tıklayıp beni desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı unutmayın. Discord adresim açıklama kısmında ve profil resminde mevcut. Oradan da Discord'a katılabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı ve sorularınızı her zaman belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.